Laboratuvarda Ada Taraçan'ın yarasından alınan kum taneleriyle golf sopasından alınan örnekler inceleniyordu. Bu silikonların parasını öderken bu kelepçelerin parasını da mı siz ödediniz? Evet ben ödedim. Çok beğendiyseniz size de alabilirim. <laughs> ya ben renk seçiminde zorlanıyorum ya karar veremiyorum bir türlü. Hadi beraber mi çıksak almaya? en yakın arkadaşınızın sevgilisini de bayağı seviyormuşsunuz anlaşılan. Ya tesadüf. Telefon konuşmalarınızı inceledik. Son bir ay içinde her gün neredeyse iki saate yakın görüşmüşsünüz. Doğru. Evin dekorasyonunu yapıyordu. O yüzden konuşuyorduk devam. Bir de yalan söylüyorsun. En son ifadende o gece aralarını yapmak için bayağı uğraştığını söyledim. He? Ya biz de adam saydık ya. Konuşuyoruz burada. Ya sen istersen hemen giriver içeri ya. He? Artık orada yeni arkadaşlarını alırsın kelepçeleri falan. Pembe pembe böyle. Ne dersin? İki aydır beraberdik adayla. Tamam mı? Hani Ümit senin en yakın arkadaşındı? Benim de en büyük sıkıntım buydu zaten. Adayı hayatımdan çıkarmak istiyordum ama her seferinde daha çok bağlanıyordu. Ümit adaya deli gibi aşıktı. Ona her şeyden daha çok seviyordu. Ama ada onunla yürümeyeceğini biliyordu. Ümit'in işleri de çok karışıktı. Ada yüzünden, ailesinden, mirastan, her şeyden kopmuştu. Ameliyatın parasını bile ben ödedim. Daha sonra adanın öldüğünü duyunca çok korktum. Hem ilişkimin ortaya çıkacağından, hem de cinayet sanması olmaktan çok korktum. Tamam. O geceyi anlat. Ama bu sefer doğru olsun. Ada çok yalnız bir kadındı aslında. Ümitle beraberdi ama yine de çok yalnızdı. Bana tutunuyordu. O gecenin sabah 11 gibi bana geldi. Bugün ne yalan söyledin Ümite? Aramız zaten kötü. Konuşmuyoruz. Hiçbir yalan söylemek zorunda kalmadım. Peki ya ararsa nerede olduğunu sorarsa? <laughs> Umurumda bile değil. Ben seni çok özledim. Anlıyor musun? Artık hep seninle olmak istiyorum. Bugün Ümit'e ayrılacağımızı söyleyeceğim. Ada saçmalama bir daha düşün. Ümit seni çok seviyor. Sakın bana bir daha böyle bir şey söyleme Yusuf. Ben de seni çok seviyorum. Tamam mı? Saat beşe kadar beraberdik. Ada daha sonra Ümit'le buluşmaya gitti. Zaten akşam... ...Barbükü'ye bana geleceklerdi. Eve geldiklerinde suratları bir karıştı zaten. Adacığım kırmızı beyaz. Hangi şaraptan koyayım? Kırmızı. Bunu bilmeniz gerekmiyor muydu? Çok sevimlisiniz bu akşam. Teşekkür ederim. <laughs> Ümit Adan'ın onu aldattığından hiç şüphelenmedi mi yani? Sanırım şüpheleniyordu çünkü bir keresinde bana Ada çok uzaklaştı. Acaba hayatında biri mi var diye sormuştu. ...sen olduğunu anlamadım yani. Garip Mimit. Aklından bile geçirmezdi. En yakın arkadaşıydım ben sonuçta. O gece çok içkiliydik. abi? Sen ya! düşündür diye ısıtayım ya. dedim seni biraz Sana ya. Bana bak, Ümit her şeyi fark edecek. Saçmalama! Bağırma duracaklar. Ne yaptığını zannediyorsun sen ya? Üşüyorsundur diye ya. Ümit her şeyi fark etsin mi istiyorsun? Ümit Saroş fark etmez hiçbir şeyi. Bana bak tek elini ayağını. Bravo adamım. Şimdi ben bittim. Sıra Yusuf Bey'e mi geldi? Ada, bu adam var ya. Benim tam 30 yıllık arkadaşım biliyorsun değil mi? Az kalsın ağzından kaçıracaktım ilişkiyi. Gerçi herkes alkolliydi, anlamayabilirdi. Sonra saat dört gibi gittiler. Ümit'le Ada arabada tartışmışlar. Beş, 10 dakika sonra kapı çaldı, Ada geldi. Ümit arabada bekliyor, bu saatte buraya geliyorsun. Ne Değil oldu ise? canım? Ümit'ten mi korktun kapının önünde diye ha? Daha bu sabah en yakın arkadaşın sevgilisiyle yataktaydın, ne haber? Ee, yeter be! Ne yeter? Yeter! Uğraşamayacağım seninle. Ben yatıyorum. Defol git yat! Hadi git yat! Bağırdı, çağırdı, küfretti bana. Odama kapattım kendimi, yattım zaten sızmışım. Sabah kalktığımda evde kimse yoktu. Ben de gitmiş olduğunu düşündüm. O geceye dair hatırladığın başka bir şey var mı? Bakın. Her şeyi anlattım size. Adayla olan ilişkimi kabul ediyorum. Ama onu ben öldürmedim. Gerçek bu. diyorsunuz başkanım? Yusuf'un cinayeti işlediğine dair ortada hiçbir kanıt yok. Gözaltı süresi dolduğuna kadar bir şey çıkmazsa serbest bırakın. Hemen dersiniz. Ha, bu arada. Adanın otopsi raporu geldi mi? Geldi. O işi atlama Selim. Atlama. Son 20 yıldır kan lekelerinden dahi sahibinin hamile olup olmadığı anlaşılıyor. Adanın otopsi raporunda HCG adlı bir hormonun varlığından söz ediliyordu. Yani diye sordu başkomiser Orhan. E, HCG değişik nedenlerle yükselebilir dedi doktor. Ama bütün bulguları değerlendirdim. Bana göre Ada hamileymiş. Laborantlar çocuğun babasının kim olduğunu öğrenmek için hemen DNA eşlemelerine başladılar. Ümit Adan'ın hamile olduğunu biliyor mudur dersiniz? Yok, sanmıyorum. Zaten evlenmek istiyormuş. Adadan çocuk istiyormuş. Ben Ümit'in Adan'ın katili olduğunu da düşünmüyorum. Nereden vardınız bu kanıya? Ümit ne kadar sinirli bir adam olursa olsun... ...hayalini kurduğu bir aileye zarar vermez. Şu Ümit'le bir daha konuşalım. Hadi Selim, sallanma.